Bal arıları koloniler halinde yaşar ve yeryüzündeki en mükemmel besinlerden olan balı üretir. Ürettikleri balı yine kendi inşa ettikleri altıgen peteklerde saklarlar. Peki hiç düşündünüz mü? Arılar neden petekleri altıgen yaparlar? Matematikçiler bu sorunun cevabını aramışlar ve uzun hesaplar sonucunda ilginç bir sonuca varmışlardır. Bir depoyu en az malzeme ile en fazla yer sağlayacak şekilde inşa etmenin yolu duvarlara altıgen yapmaktır. Diğer şekilleri bir düşünelim. Eğer arılar petekleri altıgen yerine silindir veya beşgen prizma şeklinde inşa etmiş olsalardı aralarında kullanılmayan boşluklar ortaya çıkacak, böylece peteklerde daha az bal depolanabilecekti. Üçgen veya dörtgen şekillerde ise aralarında boşluk kalmadan bal depolanabilirdi. Ancak burada matematikçilerin fark ettiği bir püf nokta vardır. Bu farklı geometrik şekillerden çevresi en kısa olanı altıgendir. Dolayısıyla aynı hacme sahip olduğu halde altıgen hücreler için kullanılan malzeme üçgen ve dörtgen hücreler için kullanılandan daha az olacaktır. Kısacası altıgen petek en az bal mumuyla en fazla depolama alanı sağlayan şekildir.
Arı petekleri neden altıgendir sorusunun cevabını kısa ve net olarak şu şekilde açıklayabiliriz. Matematikçilerin yaptıkları araştırmalara göre bir alanın maksimum kullanım alanı için en uygun geometrik şekil altıgendir. En çok miktarda bal depolarken inşası için en az bal mumu gerektiren şekildir altıgen. Eğer petekler daire ya da beşgen olsaydı aralarda çok fazla boş alanlar oluşacaktı. Ve bu da daha çok emek, daha çok çaba, daha çok zaman ve daha çok bal mumu demekti.